Herkese merhaba, ben Remax Kuvars'tan Neslihan Erdur. Şu an Karşıyaka Tuna Mahallesi'nde sahile çok yakın, yani sahile, iskeleye, İzban'a 2-3 dakikalık yürüme mesafesinde çok merkezi konumda yeni bina 5 yaşında bir dairenin içindeyim. Burası Cumhuriyet İlkokulu'nun olduğu yer. Dairemiz ters dubleks 2+1, çok kullanışlı, doğalgazlı, güvenlikli, kendine ait özel deposu olan, açık mutfaklı, yaklaşık net 70 metrekarelik kullanım alanına sahip. Alt katta iki odası ve bir banyosu var ve bir kiler alanı. Burası da girişten itibaren banyo, salon ve mutfaktan balkonumuza çıkıyoruz. Ben şimdiden alacak olanlara hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.